Dur. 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 Her gün binlerce çocuk can verirken hayat devam edemez. Bir Ocak'ta hayatı durduruyor, Galata'da buluşuyoruz. Şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet için bir Ocak günü saat sekiz otuzda Galata Köprüsü'nde buluşalım.
Efendim merhabalar. Mühim bir meseleyi konuşmak için bir araya geldik. Mühim bir meseleye dair bir duruş geliştirmemiz gerektiğini fark edelim diye bir araya geldik. Zaten bunun farkında olanları da bir güzelliğe davet edelim diye bir araya geldik. yedi Ekim'den bu tarafa tarihin gördüğü en büyük zulümlerden birisi yaşanıyor Gazze'de. yirmi bin aşkın insan öldürüldü. on bin aşkın çocuk katledildi. Dünya sessiz, dünya suskun, vicdan sahiplerini hariç tutuyorum bu sessiz ve suskun cümlesinde. Bir şeyler yapmak istiyoruz her birimiz. Kendimizce bir takım protestolar geliştiriyoruz, boykotlar yapıyoruz, dua ediyoruz. Göndermemiz gerekenleri gönderiyoruz, gücümüz miktarınca belki. Hepimizin içinde bir ızdırap. Fazlasını yapılması gerektiğine dair her birimizde ortak bir kanaat var. Ne yapılacağını çok bilebiliyoruz da diyemeyiz. Ama bu arada Allah razı olsun bizim omzumuzdaki vebali almak için bazı S T K'lar, bazı sivil toplum örgütleri, irade sahipleri, topluma yön verecek kimseler bir takım alanlar açıyorlar bize. Şimdi böylesi bir alanı açan dostlardan birisiyle birlikteyiz ve hani ben bir şey yapmalıyım diyoruz ya, o bir şeyin davetini size yapmak için bir araya geldik. Ya bu kadar zulüm olmaz. Ben bir şey yapmalıyım. Yapıyorum ama yaptığımda yetmiyor. Başka ne yapabilirim? Bak ne yapacağınızı konuşmak için bir araya geldik. tügva Başkanı İbrahim Beşinci bizimle birlikte. Sayın Başkan hoş geldiniz. Safalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun güzel girişiniz için. Gerçekten anlamlı oldu.
Eyvallah. Estağfurullah. Ben önce hani dostların huzurunda da bir teşekkür edeyim. tügva yaptığı çalışmalarla, hayalleriyle, ortaya koyduklarıyla, yapmak istedikleriyle çok güzel bir yerde duruyor. Ya bunu dostların gönlündeki muhabbetten de anlıyoruz. Fincancı katırlarının ürküşünden de fark ediyoruz. O da onun sağlaması oluyor. Mutluyuz. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Destekleriniz de oluyor.
Eyvallah. Şimdi ne yapacağız biz? bir Ocak sabahı sekiz buçukta siz diyorsunuz ki uyanın, Ailenizi alın, çoluk çocuğunuzu alın ve gelin.
Evet. Evet. Evet, evet.
Nereye geleceğiz, niye geleceğiz, nasıl geleceğiz, bizi kim davet ediyor?
Aslında şöyle, önce uyanalım, sonra uyandıralım diyoruz. Ee, ondan dolayı sekiz buçuk anlamlı bir saat. Tarihi ve anlamlı bir eylem gerçekleştirmek istiyoruz. Ee, dolayısıyla burada özellikle sekiz buçuk erken mi diye soranlara bizce erken değil. Çünkü uyanma saati, uyandırma saati.
Ya sabah namazını kıl ve gel diyorsunuz aslında.
Evet, tabii orada başka bir husus da var. bir Ocak'ta bizim temelde yapmak istediğimiz şey şehitlere rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet. Burada e, maalesef on iki şehidimizi pek yakın zamanda vermiş bulunduk. E, iddia odur ki, okumamız odur ki özellikle bu soykırımı yapanlarla bu topraklarda kan döken odağın, iradenin, stratejinin ortak akıl olduğunu, aslında arka planda katil İsrail, işbirlikçisi Amerika, bununla beraber Batı dünyasının olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla aslında bizlerin baş kaldırdığı şey aynı şey. Buna baş kaldırmak için Galata Köprüsü'nü seçtik. Çünkü Galata Köprüsü bundan yüz küsür yıl önce yine İngiliz ve Fransa himayesine karşı, mandasına karşı baş kaldırının adresiydi. Ve biz diyoruz ki iki bin yirmi dördün ilk gününde sabahında Galata Köprüsü'nde baş kaldırı yapalım. Süreç şu anda İsrail'in istediği gibi ilerliyor. Çünkü dünya biraz daha kanıksadı. Artık rakamlar maalesef istatistiğe dönüştü. Buna dur demek için orada buluşmak istiyoruz. Çünkü şu anda rakamlar yirmi bir bini geçti diye biliyorum maalesef. Anneler, çocuklar katlediliyor. Yetişkin babaları konuşan bile yok. Hepsi yarı çıplak vaziyette sokaklarda dolaştırılıyor. Çeşitli işkenceler yapılıyor. Zaten gençlere ortalama olarak üç seçenek sunarlar. Ya sürgün edileceksin, ya işkenceye maruz kalacaksın, tutuklanacaksın ya da öldürüleceksin. Tabii burada hasbelkader gençliğe varabilirse. Biz de istiyoruz ki artık buna, bu küresel sisteme şöyle koca güçlü bir şekilde dur diyelim. Bir olalım, beraber olalım. Dünya böyle bir yıla uyanmasın.
İnsanların rahat yaşadığı, standartlarını gerçekten hak hukuk zemininde oluşturduğu bir dünyada yaşasın istiyoruz. Dolayısıyla bu eylemi çok önemsiyoruz.
Eyvallah. Burada şunu söylemek isterim ve buradan bir soru soracağım. Mesela hep çok karşılaştığımız bir şey. Gazze'de insanlar öldürülüyor, buna dur diyelim dediğimiz zaman bazıları diyor ki ya Doğu Türkistan niye söylemiyorsun? Ya Doğu Türkistan'da da büyük bir zulüm yaşanıyor. Biz onu da söylüyoruz. Yahut Gazze'den bahsettiğimiz zaman kendi şehitlerimizi niye anmıyoruz? Sanki canına yandığımın Müslüman Türk gönlü aynı anda üç şey için kahrolamazmış gibi. Tercih yapmamız gerekiyor gibi. Hayır canım. O on iki şehit de benim canımdır, ciğerimdir. Benim vatanım için, benim davam için ölüyordur. Öbür tarafta öldürülenler de öyle. Doğu Türkistan'da zulüm görenler de öyle. Hepsi bizim. Burada böyle acı yarıştırmanın da çok alemi yok. Siz davet manasına çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Bu davet sadece TÜGVA'nın değil, bir platformun daveti. O platformda kimler var?
Evet, şöyle, bu e, hiçbir kurumun himayesinde olacak bir e, eylem değil. Çünkü diyorum ya, e, kendisinden ağır bombalara maruz kalan bebeğin, çocuğun meselesi tek bir kuruma, tek bir ideolojiye, tek bir düşünceye ait değil. Veya da çocuğunu poşetlerle toplayan mazlum babanın hikayesi sadece onun bunun meselesi değil. Akşam annesi çocuğunun koluna ismini yazıyor ki ertesi gün bir kaza bela olur, çocuğumu kaybederim. Onu tanıyabilmek için o notu düşen annenin meselesi sadece bir kesimin meselesi değil. O bu şu demeden herkes katılsın istiyoruz. İdeolojisi ne olursa olsun, farklı fraksiyondan hangi kitleler gelirse gelsin, Milli İrade Platformu olarak yapıyoruz. Yaklaşık dört yüze yakın sivil toplum kuruluşu bunu organize ediyor. Dolayısıyla aslında sizlerin başlarken söylediği hani biz şehitler için veya Doğu Türkistan için neden yapmıyoruz kısmı hiç ciddi alınacak bir söylem değil. Çünkü o zihniyet Türkiye'yi Türkiye'den küçük görenlerin zihniyeti. Türkiye Türkiye'den büyüktür. Biz bu mazlum coğrafyada en güçlü sesi çıkartan milletiz. Çünkü medeniyetin beşiğidir burası. Burayı böyle okumamız gerekiyor. İnsaniyet, hakkaniyet, hürriyet burada değerlidir. Batı'nın sömürgecilik zihniyetiyle, emperyalist yapısıyla değil. Onlar bu coğrafyayı petrol olarak görür, biz bu coğrafyayı insan ve değer olarak görürüz. Dolayısıyla bizim yaklaşımımız sadece Gazze'deki şehitlerimiz değil.
Bu sisteme karşı bir başkaldırıdan bahsediyoruz. Saat sekiz buçukta olmasının diğer bir sebebi yedi buçukta Ayasofya'da, Süleymaniye'de, Yeni Cami'de, Taksim Camii'nde şehitlerimiz için namazlar kılınacak, dualar okunacak, onlar için yürüyüşler yapılacak kortej eşliğinde, Galata Köprüsü'nde.
İnşallah. O zaman aslında şöyle yapmak lazım daveti. Galata'ya gelmeden evvel bu dört camiden hangisi sizin için daha uygunsa oraya gidin. Sabah namazınızı kılın. Oradaki o okunacak mevlitlere iştirak edin. Sonra da oradan yürüyün. Gümbür.
Kesinlikle,
Ben bir şey anlatıyorum İbrahim Bey programlarda arkadaşlara. Gazze nasıl kurtulur bahsine dair bir takım misaller verdikten sonra son tahlilde şunu söylüyorum. Gazze eğer bir gün ülkenin camileri sabah namazında cumaları kıskandıracak kadar dolarsa o gün kurtulur. Aslında bunun da bir davetini yapıyorsunuz. Bir başlangıç.
kesinlikle zaten bizim iddiamız o, milletimizin hiçbir şüphesi olmasın. Allah'ın izniyle bu gençlik yetişiyor ve iddiamız odur ki Kubbetüs Sahra'nın saflarını, Mescid-i Aksa'nın avlusunu, kadim Filistin sokaklarını bu gençlikle doldurana kadar bizler çalışacağız.
İnşallah.
Söylemenize istinaden bütün şuurumuz, bilincimiz bu yöndedir. Çalışmalarımızın odağında Filistin, Kudüs her zaman vardır. Sadece savaşta değil, bu bizim sürekli ve devamlı davamızdır. Ama özellikle bu eylem çok önemli. Çünkü sürecin kanıksandığı bir süreçte Gazze'nin sesi olmak aslında fert fert, hani diyoruz ya, biz ne yapabiliriz? Nasıl katkı sağlayabiliriz? Elimizden bugün bu geliyor diyerek o gün orada olmaları önemli bir ses olacak. Belki de vesile olacaklar. Yine Necip Fazıl Kısakürek'in söylediği çile, çilesiz Müslümanın hali. Bizler çilesiz Müslümanlar değiliz. Bunu gördük. Ülkemizin dört bir tarafında insanlar çok güçlü bir şekilde ses verdi. Şimdi bunun çok daha güçlüsünü, çok daha bir ve beraber olanını Galata Köprüsü'nde vereceğiz.
Eyvallah.
Ve söylemiş olduğunuz gibi bir kurum değil, iki kurum değil, üç kurum değil. Konu şehitlerimiz, konu Filistin, mazlum halk. Dolayısıyla burada anneler, babalar, çocuklar, komşuları, evlatları çıkıp çıkıp gelsinler. Pakdil hocamızın söylediği asil ve soylu öfkelerini alarak gelsinler. Ve o gün vereceğimiz sesle beraber dünyayı uyandıralım. Dünyayı sabahın erken saatleriyle Gazze'deki insanların halini duyurarak uyandıralım. Çünkü iki bin yirmi dört biliyorsunuz genelde yeni yıl girişleri şenlikli olur. İşin doğrusu biz öyle giremiyoruz. İnsanın öldüğü bir dünya hepimize acı veriyor.
Eyvallah. Şunu da ifade edeyim. Mesela çocuklarımız için hani dünyayı bizim Galata'da yürümemiz uyandırır mı? İnşallah bir vesile olur. Ama bizim sabahın altısında yanağını öperek uyandırdığımız ve hadi evladım Filistinliler için yürüyüşe gidiyoruz dediğimiz çocuğumuz Filistin meselesine uyanmış olur.
Evet.
Bir yerden başlamış oluruz. Onun için o ufak çocukları çok önemsiyorum o gün. Aile, anne, baba ve çocuklar beraber gelecek ki ya bu çocuklara biz bu şuuru nasıl vereceğiz arkadaş? Diyoruz ya işte bak bir, bir vesilesi var. Değil mi? Bayrağımızı alalım, kaşkolumuzu alalım.
Tabii.
Gelelim, asil ve soylu öfkemizi de alalım yanında. Çocuğumuzla beraber gelelim. Dünyayı uyandıramamışsak belki çocuğumuzu uyandırmış olacağız. Belki yan komşumuzu uyandırmış olacağız. Bu da bir şeydir.
Hani diyor ya fikir kurtlandı, iş lazım iş. Bize de eylem lazım. Her eylem bizi diriltir. Bu sadece Gazze'de olanlara değil, bu coğrafyaya olanlara karşı da bir başkaldırıdır. Çünkü bakıyorsunuz Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Batı'nın, Avrupa'nın ortaya koyduğu kurumlar, kavramlar hepsi yüzüstü sürünüyor şu anda. Kukla liderler var. Ateşkes çağrısı bile yapamıyor. Biz bu sömürgeciliğe karşı durmak için de Galata Köprüsü'ndeyiz. Dolayısıyla bu anlamlı ve tarihi eyleme herkesin katılımı, iştirak etmesi aynı zamanda bir borç olduğunu da düşünüyorum. Çünkü bu sistemle dünya yönetilemez.
Eyvallah.
İnsanın yaşayamadığı bir standart olamaz. İnsan hakları, kadın hakları, basın özgürlüğü nerede bunlar? Sadece kendi ülkelerinde. Biz de Avrupa'yı gezdik gördük. Ne güzel anlatıyoruz. Ya binaları korunmuş, tarihlerine sahip çıkmışlar. Tek bir iz yok deniyor. Evet yok. Gerçekten de Brüj'ü gezdiğiniz zaman binalar korumuş kendisini. Buyurun gelin kadim coğrafyaya gidelim. Kudüs'ün altını oyuyorlar. Bağdat kalmadı. Şam dağıldı. Kim yaptı bu binaları veya da şehirlerimizi bu hale dönüştüren zihniyet, askeri güç nereden geliyor?
Kendi tarihlerini sapasağlam muhafaza edenler. Değil mi?
Ve işin kötü tarafı işte zihin işgali de buradan başlıyor.
Ve biz oraya hayranlıkla bakıyoruz. Bu kabul edilemez. Onlar bu coğrafyayı yakıp yıkacaklar. Bu coğrafyanın liderlerine asıp kesecekler. Ama kendi ülkelerinde üstün ırk gibi birinci sınıf insan standartlarını yaşatacaklar. Biz ülkemizin yüksek standartları için orada burada gaz arayalım, üretimler yapalım, sanayiyi geliştirelim. Onlar buna ihtiyaç duymasın. Gelsinler bu coğrafyada kan döküp petrolü elde edip kendi insanları yüksek standartta yaşatsınlar. Bir de biz de bunu yüksek standartmış gibi, çok da ulvi bir şeymiş gibi kendi insanımıza yansıtalım. Oraya hayranlık besleyelim. Biz bunu da kabul etmiyoruz. Yani bu soykırım birçok şeyi öyle ortaya döktü ki bunu iyi anlamak lazım, iyi de anlatmak lazım. Burada biz anlatırken bazen kelimelerimiz yetmiyor, bazen cümlelerimiz yetmiyor. Ama bir derdimiz, bir ahvalimiz var. Bu derde, bu ahvale herkesi davet ediyoruz. Allah'ın izniyle bu ülkedeki gençler, yetişkinler artık uyanmaya başladı. Dünya düzeninin hepsi baş kaldırıyor. Bu soykırımla beraber de inşallah bunun peşin sıra daha da güçlü bir şekilde olacağına inancımız tamdır.
İnşallah. Şimdi TÜGVA programlarında gördükçe benim çok hoşuma giden bir manzara var. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek, kardan aydınlık, böyle koro halinde marş olarak okunuyor. Bayılıyorum ona. Diyorum ki işte bak bir zaman bizim gençliğimizde gördüğümüz şuurlu gençler yeniden meydan yerine çıkıyor diye bana bir umut oluyor. İnşallah o bir Ocak sabahı, o kardan aydınlık sabahlara bir bismillah olsun.
O gün inşallah ezgi olarak orada da seslendireceğiz.
Niyazımız o. Hı hı.
Şunu zaten hep konuşuyoruz. Bu gençlik konuşacak. Gök kubbede hoş bir sada yayılacak. Bu gençlik yazacak, hakikati tüm dünya okuyacak. Bu gençlik yürüyecek, bir sabah kardan aydınlık gelecek.
İnşallah.
İnşallah.
Niyazımız o. Bir duam var benim, onunla bitirelim. Ben diyorum ki Cenab-ı Hak bu necip millete, aziz devlete, hani mümkünse benim ömrüm de vefa ederken Mekke'ye, Medine'ye ve Kudüs-ü Şerif'e pasaportsuz gitmeyi nasip etsin diye. Bu benim duam. Ama bunun amini sizin emek verdiğiniz gençler olacak. Onların yaptıkları olacak. Ben sadece duayı edebilenim. Amin yolculuğunuzda da başarılar diliyorum.
Sağ olun.
bir Ocak sabahı inşallah ailece Galata Köprüsü'nde ve öncesinde civardaki Sayın Başkan'ın ifade ettiği camilerde ailemizle, çoluk çocuk beraberiz. İbrahim Bey çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Eyvallah.